Teşekkür ederim Sayın Başkan, değerli milletvekilleri. Ticaret Bakanlığı'nın
C H P Adana Milletvekili ve Türkiye Büyük Millet Meclisi K İ T Komisyonu üyesi Orhan Sümer, ekonomik kriz nedeniyle kapanan şirketleri ve esnafın yaşadığı sıkıntıları Türkiye Büyük Millet Meclisi gündemine taşıdı. Şirketler için kepenk kapatmak tek seçenek haline geldi, dedi.
milyar liraya yaklaşan bütçesiyle ne yaptı?
Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği verilerine göre Temmuz ayında kapanan şirket sayısı aylık yüzde on nokta yedi, yıllık yüzde otuz nokta üç arttığını söyleyen C H P Adana Milletvekili Orhan Sümer, Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği'nin tutumunu hepimiz biliyoruz. Patronlar iktidarlarla iyi geçinmek isterler. Ancak bıçak o kadar kemiğe dayandı ki artık ses çıkartmaya, yayımladıkları raporlarla krizi yansıtmaya başladılar. Türkiye ekonomik anlamda büyük bir krize sürüklenirken tedbir adı altında yapılanlar çare olmuyor. Şeffaflaşacak, değişecek, dünya standartlarına uyacak dedikleri ekonomi yönetimi ne yazık ki can yakmaya devam ediyor, dedi.
İflas ediyor. Bu durum Ticaret Bakanlığı'nın seyirci kalmaması lazım.
Sümer, ekonomi bilimini hiçe sayarak dünyada eşi benzeri olmayan bir sistemi ülkemize işler sarpa sarınca dönüp dolaşıp yine bilimden çare arıyorlar. NAS'la ekonomi yönetiyoruz imajı çizenler aslında kendi zenginliklerinin peşinde, dedi.
Ticaretiyle uğraşıyormuş. Kendi şirketi.
İktisat profesörleri, sektörün içindeki kişiler, dünya piyasalarının yapmayın dediği ne varsa bizzat saray iktidarının talimatıyla yapıldı diyerek açıklamasını sürdüren Sümer, vatandaş ekonomik darboğazın, krizin içerisine itilirken saray sosyeteleri zenginleşti. Bu kadar göz göre göre hata yapılır mı diye sormaya gerek yok. Bu ekonomik yanlışlar saray ve çevresindekiler daha da zenginleşsin diye yapıldı, dedi.
Bunların vebali de A K P iktidarının sırtındadır.
Devlet adabına yakışmıyor diyen Orhan Sümer, millete Gabar'da petrol fışkırıyor dedikten sonra akaryakıta yüzde yüz zam geliyorsa orada devlete olan güven azalır. Bugün vatandaş her üründe yediden yetmişe zamla karşı karşıyaysa bunun sorumlusu dış güçler, bizi kıskanan Avrupa devletleri falan değildir. Bunun sorumlusu beceriksiz ve halkını umursamayan saray iktidarıdır. Milletini kuru ekmeğe muhtaç eden anlayış elbet halka hesabını verecektir, dedi.
üç milyon yedi yüz altmış lira ödendiğini, bütün